Sevgili dostlar, Çanakkale'den Tekirdağ'a giderken çok güzel bir köy olan İnecik'e uğradık. Buranın Ahmet abinin kahvehanesindeyiz. Burası çok e, enteresan bir kahvehane. Burada gördüğünüz gibi yüzlerce. Ahmet abi kaç tane tesbihi var?
Valla orada bir sabunluk var, o biliyor ama.
yedi yüz seksen üç. Biz de kabul ederse, ha yazmışlar, yedi yüz seksen dördüncü tesbih olarak onu buraya asacağız. Peki bunun hikayesi ne? Ahmet abi sizin buraya getirdiğiniz tesbihleri kabul ediyor. Sonra ne olacak? Allah geçinden versin. Şayet vefat ederse, vasiyeti o, ve vefat ettiğinde cenaze namazının kılındığı gün bu tesbihler e, cenaze namazına katılanlara hediye edilecek. Peki siz Ahmet abinin cenazesinden nasıl haberdar olacaksınız? Abi nasıl olacaklar? Telefon numaralarını mı bırakacaklar?
Ölürken bırakamam ki, nereden bırakamam?
Şimdi hayır. Şimdi biz bırakacağız. Bize haber gelecek mi telefondan?
Kısmet o.
Kısmet, tamam.
Şey, yalnız koronadan ölmek istemiyorum.
Peki.
Koronada insanları az geliyor onun için ama bir arkadaş dedi ya sen üzülme, üçer beşer alırlar kalmaz onlar dedi.
Sıkıntı. Ha, az geliyor, tamam. <laughs> Tamam tamam eyvallah. Çayı da çok güzel, bekleriz. Çok güzel, otantik bir köy.